Selam Helal Et Ürünleri Gurbetten Sıla'yı sunar.
Gurbet diyarında Gurbetten Sılaya programında 4 seneliğine görevli gelmiş bir hocamızı bir nevi uğurlama programı olacak bu program. Onun için konuklarımız da burada. Onlara da hoş geldin diyoruz. Şimdi geçenki sohbetimizde hocamızın sohbetine doyum olmadı. İşte mümkünse bir daha birkaç defa daha alın dediler. Ama maalesef hocamız artık görevini tamamladı. En azından zaman açısından tekrar memlekete dönecek. Onun için de biz hocama bugün sohbetten az bir pay vereceğiz. Ama ağırlıkta buradaki yaşadığı hatıratını, işte neler geçirdi bu 4 senede, ne gibi eğitimler yapıldı. Bir de hocam bir ihbar aldık. Çok muazzam talebe yetiştiriyormuşsunuz. Onu da inşallah açacağız. Çünkü burada her hoca efendi öyle bir şeyler bırakıp gidemiyor. Yani buradaki bu 4 senelik mevzusunda milletin en çok şikayet ettiği de yani hocalar talebe yetiştirmiyor. Ama siz de tam tersi 4 senede beklenenden fazla talebe yetiştirmişsiniz. Ona da inşallah geleceğiz.
Değerli hocama da nasip olan çoğu hocalarımıza nasip olmuyor. Yani giderken canlı yayında programla beraber uğurlamak her hocamıza nasip olmuyor.
Uğurlanmak ya.
Demek ki Allahu Teala Celle Celaluhu onun emeğinin karşılığına da böyle bir güzellik kendisine nasip etti.
Ya işte bu, işte bu.
Yani.
Evet hocam, bak ne güzel Cenab-ı Allah kullarına bir vesile işi tasdiklettiriyor. Yani Mehmet kardeşim girdi araya, dedi böyle böyle benim burada olmam, işte böyle şeylerin söylenmesi işin olduğuna dair, yani yapılan hizmetin karşılığını gördüğünü Cenab-ı Allah kullarına söylettiriyor.
Tamam.
Mehmet hocamı bir daha tanımayanlar için bir alalım. Nereden geldi, nerede görev yaptı?
Evet. İsmi Mehmet Hafızoğlu. Çorum Kargı Maksutlu köyündenim. Uzun yıllardır Ankara Keçiören'de görev yapmaktayım. Son 6 yılda da Ham Höfel Selimiye Camii din görevlisi olarak görev yapmaktayım. Başkanımın iltifatlarını duymak beni ziyadesiyle memnun etti. Tabii bu sevgi karşılıklı hep. İnanın ki Ham Höfel'de görev yapmak beni o kadar mutlu etti ki. Hayatımda bu kadar zevk aldığım bir yer olmadı. Herkes yardımcı olmak istiyor. Bugün bile şu programa bakın ne kadar seyirciler geliyor.
Evet.
İnsanı takip etmesi, güler yüz tatlı dille iltifat etmesi. Şimdi öğrenci yetiştirdik gerçekten başkanımın, cemaatimin. Bunda Bir başarı elde edildiyse sadece bu Mehmet Hafızoğlu'nun başarısı değil.
Cemiyet.
Bu başarı cemiyet derneğimizin başarısı, cemaatimizin başarısı, öğrencilerimizin ve velilerinin. İnan öğrenci yetiştirirken o kadar haz aldığım, o kadar mutlu olduğum günler oldu ki listeme baktım. 52 haftanın 28 haftasını öğrenciler kıldırmış.
Maşallah.
Namazını.
<laughs>
Öyle oldu ki tatil günleri yetmedi. Hocam ben hutbeye çıkmak istiyorum. Beni ne zaman hutbeye çıkartacaksın dedi. Biz de başkanım da şahit ki okuldan özel izin alarak çocuklarımızı hutbeye çıkarttırdık.
Ay maşallah.
Şimdi cemaatimiz o kadar istekli ki cemaatimizden 5 tane yetişkin cemaat yetiştirdik. Bayan cemaatimizden inan var ya uyumaktan değil de insanlara bir şey vermekten zevk aldım, haz aldım. İnsanlar o tebessümünü, o memnuniyetini gördükçe dedim ya başkanımız da dedi ne kadar yaptık daha fazlasını yapabilirdik. Şimdi onun üzüntüsünü taşıyorum. Şükürler olsun 25 tane öğrencimiz hutbe okudu, okuyacak, namaz kıldıracak ve hatta vaaz verebilecek konuma geldi. Hacca gittim görevli olarak. Yerime öğrencimi bıraktım, bayram namazını kıldırdı. İzinlere gidiyorum, cemaatim cuma namazlarını kıldırıyor. İnsanın bunları gördükçe haz almaması imkansız. Çok mutluyum. Cemaatime, başkanıma, öğrencilerime, velilerine minnettarım.
Allah razı olsun. Şimdi Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Mesut içeriden bir numaralarımızı falan bir geç. İşçi bulma kurumuna falan gitmesin. İzleyiciler camisine imam arayan işte Arbeitsamt'a gidip <laughs> müracaatta falan bulunuyor. Gerek yok, bizi arayın. Hocam 28 mi dedi hocam? Kaç tane yetişsin?
25.
25 tane imamlık yapacak talebesi var. Arayan, camisine imam arayan 2 saat içinde bize müracaat etsin. Allah'ın izniyle birini yerleştiririz bir yere, birini bir yere. Hiç kimse imamsız kalmayacak bugün.
Yani.
Allah razı olsun. Bundan sonra Arbeitsamt'tan ödül gelirse hocam hiç şaşmayın. Onlar çünkü bayağı arıyorlar. Falanca cami imam aranıyor. Falanca cami. Hatta bizim Hamburg bölgesinde en son çare hacı amcalara teklif ediyorlar. Bulamıyorlar. Teşkilat ismi vermeyeyim şimdi şey olmasın. Elindeki elemanları kaçırıp adam ondan sonra yana yana eleman arıyor.
Ey kardeş yolcuyuz, Hazırlan sana, şu fani dünyadan göçeriz bir gün. Ölümden kurtuluş yoktur insana, omuzlar üstünden göçeriz bir gün. Ölümden kurtuluş yoktur insana, omuzlar üstünden göçeriz bir gün. Duydun mu ecele çare bulanı, bu dünya üstünde baki kalanı. Hazırla kendine lazım olanı, elveda bayrağın açarız bir gün. Hazırla kendine lazım olanı, elveda bayrağın açarız bir gün. Ah dünya dünya yalansın dünya, ah dünya dünya fanisin dünya. Ah dünya dünya yalansın dünya, ah dünya dünya fanisin dünya. Azrail vadesi dolanı bilir, davetsiz konuktur her eve gelir. Dostların ağlarlar, düşman sevinir. İyi kötüyü seçeriz bir gün. Dostların ağlarlar, düşman sevinir. İyi kötüyü seçeriz bir gün. Duydun mu ecele çare bulanı, bu dünya üstünde baki kalanı. Hazırla kendine lazım olanı, elveda bayrağın açarız bir gün. Hazırla kendine Olanı elveda bayrağın açarız bir gün. Ah dünya dünya yalansın dünya. Ah dünya dünya fanisin dünya. Ah dünya dünya yalansın dünya. Ah dünya dünya fanisin dünya. Lebbeyk Allah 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 Allah. İneğin tabuttur unutma sakın. Kapının önüne gelmesi yakın. Rızası olmazsa Cenab-ı Hakk'ın, alemden dehşetle saçarız bir gün. Rızası olmazsa Cenab-ı Hakk'ın, alemden dehşetle saçarız bir gün. Duydun mu ecele çare bulanı, bu dünya üstünde baki kalanı? Hazırla kendine lazım olanı. Elveda bayrağın açarız bir gün. Hazırla kendine lazım olanı. Elveda bayrağın açarız bir gün. Ah dünya dünya yalansın dünya. Ah dünya dünya fanisin dünya. Ah dünya dünya yalansın dünya. Ah dünya dünya fanisin dünya. Ah dünya dünya yalansın dünya. Ah dünya dünya fanisin dünya. Ah dünya dünya yalansın dünya. Ah dünya dünya fanisin dünya.
Avrupalı Türklerin dünyaya bakan gözü. Kanal Avrupa.